Baran. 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 Bir şey mi oldu? Baran yüzün düştü. Ne oldu? Hadi anlat bana.
Bir şey yok, ben bunu kirliye atayım.
Anne ne acelesi vardı? Ben atardım. Allah Allah. Sen bir şey anladın mı oğlum babandan? Ben hiç anlamadım valla. Tamam oğlum. Güzel oğlum benim.
Ne kadar düşünürsen düşün netice değişmeyecek biliyorsun değil mi? Akacak kan damarda durmaz oğlum. Gel sen pes et.
Oho baba sen manipüle ediyorsun ama. Yani satranç ustası mısın bilmiyoruz ama manipülasyon ustası olduğun garanti. Böyle rakibini psikolojik olarak çökertmeye çalışmalar falan.
Hadi.
Çalışma odasına gelin. Haklıymış.
Oğlum ne oldu? Bir sorun mu var?
Dilan haklıymış. Dilan haklıymış.
Oğlum bir sakin ol da söyle hele ne oldu?
Mira'nın yastığında çamurlu el izi gördüm. Biri oğlumun dibine kadar girmiş. Dilan baştan beri haklıydı, ona inanmadım. İnanmadım ben ona.
Abi nasıl olabilir bu? Kim girer evimize? Nasıl cüret eder buna?
Kim girdiyse bulacağız onu Fırat. Kim girdiyse bulacağız. Eğer bulmazsan bana da bana Karabey demesinler. Bütün kamera kayıtlarını istiyorum. Konağa adım atan herkesi göreceğim. O tamirciler de bir an önce gelsin. Konuşacağım onlarla. Onlardan başka kimse girmedi konağa. Kimse.
Bu arada Dilan başta olmak üzere konaktaki hiç kimse bu mevzuyu duymayacak. O soysuz her kimse onu bulana kadar kimse bir şey öğrenmeyecek. Tamam mı? Hiç kimse.
Tamamdır abi.
Sen merak etme oğlum. Bu mevzu aramızda kalacak. Zaten en doğrusu da bu.
Siz niye bu kadar gerginsiniz? Şairle mi ilgili?
Ee, yok bir şey kızım. İşle ilgili bir sorun vardı da onu konuşuyorduk bize.
Ah Baran, bunu buraya mı getirdin? Ver ben götürürüm.
Evet, Fırat da çıkıyordu zaten. O götürsün Alfred.
Ben de bir çıkayım oğlum.
Evet, sen.
Yani ben isterim de tabii sen istersen.
Ay Harun çatlatma insan. Hadi söyle neyi istersen.
Ee, yani eğer istiyorsan, e, istersen
Ha.
e, ben e, ben bir çay koyayım mı bize?
Allah seni ya. Bir çay mı isteyecektim? E, çay istemek bu kadar zor bir şey değil ki. Yani olmamalı.
Ya tamam da işte seni görünce işler öyle kolay olmuyor. Benim aklımı karıştırıyorsun yani. Ne diyeceğimi de unutturdun bana ya.
<laughs> Şapşal.
Şapşal aynen. Ben şapşalım ya.
Neyse hadi sen bu soru faslında çok yoruldun. Ben bir çay koyup geliyorum hemen. Tamam?
Tamam. Ah bari. Onu direkt söylesene kıza. Gittik boş yere lafı dolandırdık bak. Laf da başka yere gitti. Amma zormuş bu işler bak. Der bastı bak. Oh. Arkadaş ya.